Merhaba, e, Selahattin Köyü'ndeyiz. Aydın e, ortakların Selahattin Köyü'ndeyiz. E, Ortaklar e, İncir Tariş Kooperatifi Başkanı e, Sayın Mehmet Taş Taşdelen'le beraberiz.
Mehmet Taş, Taşdelen.
E, kendisi teşekkür ederiz. Hem topraklarda, bölgede tarım kireciyle ilgili e, çalışmalarımıza, bu toprakların tekrar tarıma iyi olarak kazandırılmasında büyük hizmetleri oluyor bize. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bir de burada biz Nanocalne uygulaması yaptık. Kendisinden farkı dinlemek istiyoruz. E, başkanım ne gibi farklar gördünüz? Burada Fatih Bey de arkada göstersin atılan yerleri. Nasıl fayda gördünüz bundan? Ne zaman attınız öncelikle onu sorayım.
Şimdi özellik biraz e, uygulamada geç kaldık Amaç Bey.
Geç kaldık.
Yalnız e, bizim en büyük özelliğimiz şey e, dökme çok yapıyor şeyi, gazelleme.
Evet. Yaprak.
En büyük şey gazelleme önledik.
Evet.
Heh.
Çok güzel.
Biraz daha erken atsaymışız daha güzel olacakmış. Mesela e, şeyde de aynı.
Geç kaldık biraz. Evet, evet.
Çatlamada, patlamada.
Meyve çatlaması.
Tamam, e, benim bu bölge özellikle çiği çok alır. yüzde elli ben şeyden karlı e, faydasını gördüm çiğden. Ha, benim ağa- bu ağaçlarım da akıttı. Yalnız arkadaki ağaç gibi değil. Patır patır şey akmadı yani.
Evet.
Bir belli bir süre tutuyor ağacı yani yaprak canlı olduğu için.
Evet. Evet. Evet.
Onun için memnunuz ha.
Ne, ne zaman uyguladınız siz? Hangi dönem hatırlıyor musunuz?
Temmuz'u buldu herhalde değil mi?
Evet. Böyle Haziran başı gibi atılsa, evet.
İyileklerden sonra işte. E,
Ben benim hep önerim bir Haziran başı, bir de işte ilekleme sonrası, bir de Temmuz'da sıcaklar başlamadan bir uygulamada çok daha faydalı olurdu. Ama burada bile faydasını gördük tahmin ediyorum.
evet.
Nasıldı çıkan mahsul?
Mesela mahsulü ben şöyle değerlendiriyordum. Mesela öbür ağacı atmadım. Onunla bunun arasında siyahla beyaz arasında bir fark gördüm yani.
Anladım. Burada zaten atılan ağaçlar, atılmayan ağaçlar.
Evet. Şimdi orada geçeriz bir bakarız.
Evet.
Bu ağaçlarımız yeni fidan.
Evet.
Daha gençlik döneminde.
Zaten
Ee, en önemlisi ağacın e, sürgün yapısının devam etmesi. Yani ağaç şu anda güçlü. Yani önümüzdeki sene daha kuvvetli bir şekilde girmesini sağlayacak. Şimdi atılmayan yerlerdeki ağaçları da çekeceğim. Zaten buradan da gözüküyor. Ee, atıl burada su yok zaten, sulama imkanımız yok bu
Evet.
evet.
arazide. Sanki atılan yer sulanıyormuş gibi. Şu andaki öndeki görmüş olduğunuz ağaçlarda uygulama yapılan ağaçlar. Zaten beyazlık halen daha devam ediyor, beyazlık endeksi.
Evet.
Ee, uygulama yapılmayan yerler e, sıcaktan kavrulmuş. Yani önümüzdeki sene mahsulü direkt etki edecek. Yani o sürgünün, filizin kuvvetliliği önümüzdeki senede
Burada bir olay daha var. Elbette güneşten de kurduk. Fakat bunun yanında bitkinin enzimlerinde özellikle nitrat redüktaz dediğimiz e, bitki içerisindeki azotu amonyağa çeviren Sistemi uyardığı için azotu da çok iyi çalıştırdı. E, aynı zamanda e, fosforla ilgili de e, uyarıları var e, enzimlerde. Onlar da çok iyi çalışmış gözlemlerimiz. Yerinde bir bakalım.
Bir de en büyük özelliklerinden bir tanesi de bitkiye karbondioksit bağlaması.
Karbondioksit tabii elbette. Onu yerinde bakalım.
Yani.
Şuradan çekin, şuradan şu iki sırayı çekin işte.
Buradan bu sıra, evet, bu bölge atıldı.
Heh. Belli zaten.
Yaprakta halen daha var.
Ağaçlardan da belli.
Mesela burada gazellenme has safhaya gelmiş artık. Son zaten dökümeye girecek, yaprak dökümüne girecek ama
Atılmayan ağaç.
Heh.
yani atılan ağaçta halen daha
Hemen yanındaki atılan ağaç.
yaprağın kuvveti gücü.
Evet. Harika.
Şurada aynı şekilde gözlemleyebiliriz.
Bakalım. Tabii ne kadar çok örnek olursa o kadar iyi.
Ağaçta sanki hiç kışa girecekmiş gibi gözükmüyor.
Evet.
Burada ağaç kışa girmeye başlamış.
Şu anda Kasım'ın sekizindeyiz. sekiz Kasım'da ağacın durumu.
Burada sonbahar geldiği anlaşılıyor. Oradaki ağaçlar halen daha ilkbahardaymış gibi.
Evet. Bu ağaçta da durum bu.
Zaten e, bizim en büyük amacımız.
Harika. Şu şurada daha iyi bir örnek var.
Heh, evet.
Evet, yine yan yana ağaçlarımızı görüyorsunuz.
Göstereyim şöyle.
Mesela zaten gidecek bu bak.
Burası atılmayan bölge. Nanokalni yok. Hemen yanında attığımız ağaçlar. Durumu görüyorsunuz. Hiçbir gazel diyorsunuz değil mi ona?
Gazelleme deriz yani.
Gazellem artık
Evet.
Yaprağı döküyor.
sonbahara giriyor.
Evet.
Yaprak dökümü var.
Bakın burada yaprakların hala canlılığını görüyorsunuz. Hakikaten de sanki böyle Mayıs ayındayız. Güzel bir koruma var. Evet. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bahçenizi gezdirdiniz bize. Çok teşekkür ederiz.
Yeter ki üreticimiz yani biz e, bizim en büyük amacımız dediğim gibi yani biz mahsule girmeden önce Ağustos'ta aşırı sıcaklar oluyor bizim burada.
Evet.
Bizim işte özelliğimiz bu yaprağı tutabilmek yani.
Tabii.
İncirin son yıllarda ekonomik değeri çok yükseldi.
Gazelleme önlemek. Heh.
Evet.
İhracat ürünü çok ön safa çıktı. Ee, şu anda çiftçinin gelir kaynağı da burada incir geçimi yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Ve incirin e, en büyük özelliği bu topraklar kireçsiz. Kalsiyum noksanlı
Tabii toprağı da şöyle göstereyim ben. Zaten silisleri görüyorsunuz. Kayalar şistik dediğimiz metamorfoz ve toprak kireçsiz kumsal.
ve bu incir e, doğal kuruma yapılan ender yerlerden bir tanesi. Yani Türkiye'de hemen hemen Aydın Dağları haricinde kuru incir üretiminin olduğu yerler yok. Normal incir üretimi var ama kuru incir yok. Ha nasıl yapıyorlar? Sera yöntemiyle kurutma yapıyorlar ama burada doğal bir kurutma var. Burada direkt ağacın dalında kuruma yapıyor.
Evet.
Ve buradaki en büyük özelliği, en büyük eksikliklerden bir tanesi E, bitkiyi kalsiyum olarak besleyemiyor.
Evet.
Ve besleyemediği için de e, akma, çatlama, kalsiyum noksanlıkları has safhada burada. Ve e, bunlar da direkt kaliteye şey yapıyor, kaliteyi etkiliyor. Kaliteyi etkilemesi de direkt fiyat ve ihracatta ürünün e, cazibesini yitirmesi anlamına geliyor.
Kuru madde açısından burada nano kalnenin çok büyük avantajı yarattığını söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Yani bu ağaçlar önümüzdeki yıllarda verime yatacak ağaçlar ve biz bunu kalsiyum yönünden ne kadar fazla bir şekilde besleme yaparsak e, bitkinin e, kalitesi artacak, meyvenin kalitesi artacak ve bu da e, fiyat endeksini çok uç noktaya getiriyor. Yani
Karlılık tabii.
Karlılık olayını yani.
karlılığı çok uç noktaya getiriyor. Yani bizim burada
Yani kire, nanoda olsun, tarım kirecinde olsun burada. Hani bir koyup yüz alma gibi bir kazan kazan yöntemi var.
aynen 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 aynen.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.